Bitcoin, altcoin'leri bir genel değerlendirelim. Durum nasıl? Genel duruma bakalım. Gidişat nasıl gözüküyor? Onun ardından da NFT'leri tekrardan konuşmaya başlarız. Şimdi Bitcoin'le başlıyorum. Bitcoin'e baktığımız zaman şuradaki bu obomsu görünüm çirkin. Bunu zaten haftalar öncesinde söylemiştim. Şurada baktığımız zaman yeşil kutudaki alan çok önemli bir bölge. Hem burada silkeleme var. Baktığımız zaman bu kutunun altına inilmiş. Burada bir likidite avı oluşmuş ve mum bunun içerisinde kapatmış. Bakın bu desteği bayağıdır inceliyoruz. Yani hep bu bölgeden sekti. Bak şu bölge çok kilit bir bölge. Çünkü biz daha ilk büyük dip yaşadığımızda 42.000 dolar seviyesini bir türlü aşamadık. Bak buradan red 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 yedik. Burası çok key bir level oldu. Yani hani çok önemli bir fiyat aralığı. Aslında işte 6 ayı üstü boğa diyebiliriz aslında bu bölgeye. Şimdi baktığımız zaman burada bir düşen trend yapısı vardı. Gayet simetrik bir şekilde bakın burada onayımızı aldık. Düşen bir trendimiz vardı burada. Burada kırıldı. Tabii ki bu en böyle tatsız düşen trend kırılımıdır. Trend kırdı, yükseliyoruz dersin. Başlar düşmeye. Sen sanıyorsun ki düşüş geldi ama şimdi buradan aldığımız sinyal bu düşen trendin çalıştığınız sinyaldir bu. Buradan gelip buradan dönmesi. Ardından da minörde bir düşüş trendimiz vardı. Bunu da açtık. Şu an iyi gidiyor. Önümüzdeki ilk direnç 45.500. Bu direnci aşmamız gerekiyor. Bu direnci aştıktan sonra da hedefimiz 52.000 dolar seviyesi olacaktır. 52.000 dolar seviyesi şu anda son bölüm canavarı gibi bir şey arkadaşlar. Yani bu bölümü aşmamız lazım. Çünkü bu obo görünümü hoş değil. Çalışacak mı çalışmayacak mı bilemiyoruz. Aynı şekilde bakın total market cap'te de aynı görünüm var. Bunda da 1.82 hedef vermiştik destek seviyesi için marketin. Bakıyorum 1.85'ten dönmüş. Hani bu şey de komik oluyor işte. Vermiştim, etmiştim, söylemiştik ama gerçekten <laughs> söylemiştik. Yani ben demiştim için söylemiyorum. Geçen videoyu açın bakın şu bölgeyi işaret ettim. Şu an bu destek çalıştı ama biz döndük yukarıya gidiyoruz diyebilmemiz için biraz yukarıda ama şu bölgenin bir üzerine atmamız lazım. Bakın şu bölge sıkıntılı, kritik bir eşik. Yani market ne zaman toparlanacak derseniz biz bir şekil buralara gelip bunun üzerine atarsak o zaman biz dönüşü altlarda, markette ya da boğantısı bir piyasayı konuşabiliriz. Bu dönemde tabii ki trade edeceğiz. Fırsatları değerlendireceğiz. Altlara bakacağız. Ama yani çok açılmadan kıyıdan kıyıdan gitmek gerekiyor. İşte benim %55 dolar, %45 altcoin vesaire gibi bir durumum vardı. Mesela hani %15 daha ekleme yaptım. Biraz daha altcoin aldım. Ya benim trade tarzım işte portföyümde her zaman altcoin var. Ama miktar değişiyor. Mesela piyasa çok dip yapıyor. Aşırı dip yapıyor. Artık diyoruz tamam buradan biraz alınabilir. Orada mesela işte %100 altcoin'e çıktığım oluyor. %20 dolar, %80 altcoin olduğum oluyor. Ama şu aşamalar işte benim gözümde 45 altcoin 55 dolar seviyeleri olabilir ya da 55 altcoin 45 dolar olabilir. Benim tabii ki likiditem farklı. Her trader'ın kendi bir risk eşiği var. Yani şimdi ben Sermayemin %100'ünü ya da %80'ini coinlere basamam. İyi bir likidite yönetiyorum ama mesela işte düşük bir bütçeniz vardır. Gözden çıkardığınız bir paradır. Onda işte %70'lere falan çıkabilirsiniz. Ama ben her koşulda %30 dolar her kullanıcıya öneriyorum. Çünkü yarın bir gün çok büyük bir düşüş yaşanır, bir crash yaşanır, piyasa bir kaosa gider. O dönemde alım yapacak gücünüz olsun. Hepimiz altcoin'lerde terste yakalanabiliyoruz. Alıyoruz, elimizdeki düşüyor. Ama bizim bir can simidimiz olması lazım ki bunu hep söylüyorum. Piyasa çakıldığı zaman portföyümüz düşüyor ama dipten yapacağımız alımın yükselişi de bizi dengeleyecek. Onun için böyle yamyam gibi böyle varımızı yoğumuzu basıp ben daha çok kazanacağım dediğiniz zaman daha çok kazanmıyorsunuz. Aksine piyasa bir sallandığı zaman, birazcık titrediği zaman hemen böyle kanter içinde kalıyorsunuz. Buna hiç gerek yok. Şu genel olarak yine her zamanki en çok konuşulan altcoin'lere bakacağım. AVAX tarafına bakalım. AVAX'a baktığımız zaman yükseliş trendini kırdı. Şuradan bir red yedi. AVAX tarafında her zaman beğendiğim bir coin. Şöyle şeyde yatay bakarsak, trend bakmayalım. Güzel bir ikili dip görünümü var. Trendin üzerine atarsa bakın şu bölgeler böyle atıp burada oturursa evet yükselişine devam edecek diyebiliriz. Alım düşünüyorsak. Zaten alım düşünmüyorsak sorun yok. Bu 60 dolar benim AVAX için belirlediğim oldu da çöktü. O zaman ciddi anlamda AVAX alacağım. Çünkü AVAX biliyorsunuz en iyi blockchain ağlarından bir tanesi. Gerçekten çok hızlı, çok başarılı. Bugün bu istikrarı tamamen çalışmasına, AVAX'ın çok ciddi emek vermesine ve komünitenin büyümesine dayalı. Dolayısıyla da AVAX da artık Ethereum gibi markette yerini, varlığını her zaman koruyacak olan coinlerden bir tanesi. İner çıkar ama çok iyi bir yatırımdır. Her zaman koşulsuz güvenebiliyorum. Doge'a baktığımız zaman Doge büyük düşenini kırdı. Tam böyle şu simetrik düşeni kırdı. Yine fake mi kalacak, ne olacak derken Elon Musk Doge ile alımları açıkladılar. Böyle bir haber geldi. Bunun ardından tabii ki bunun fiyatı pozitif gidiyor. Bu düşüş kırıldı. Şu an önümüzde şöyle bir direncimiz var. Bu direnç seviyesi bunun üzerine atmamız lazım. Bu direnç seviyesi işte dipten alan arkadaşlar için kar realizasyonu olabilir. Zaten buraya geldi. Ama bunun üzerine de çıkarsak Doge'da şuraya gelirsek şu bölge artık destek olur. Bunun altı stoplu. Stop taşıyarak devam edebilir tutan arkadaşlar varsa. İnceden havasını atayım. Umut Discord'da tam şu kırılımda paylaştı. Ninja News'ten de direkt bu söylentinin haberi ilk yerleyen çıktı. Fiyat şuralarda takılırken haber geldi. Gayet de uygun bir yerdeydi. Ben de oradan aldım. Sabah uyandığımda fiyat bayağı uçmuş. Resmi olarak tanımlanmış. Onun için Ninja News'e haberleri mutlaka takip edin arkadaşlar. Haberler çok önemli. Bildirimlerini açın Ninja News'in. Discord'da İngilizce, Telegram'da Türkçe biliyorsunuz. Ethereum'a bakalım. Ethereum'a baktığımız zaman majördeki düşüş trendi hala devam ediyor. Ether'in zor günleri aşabilmesi için şu bölgeyi en azından şöyle 3500'lerin üzerine atıp kendini kurtarması lazım. Ether'de de bir sıkıntı yok. Hani zaten Ethereum kimsenin kaygılandığı bir ürün değil. Hani İnse de çıksa da Ethereum Ethereum'dur. Her fiyattan iyidir Ethereum yani. Enjin'e bakalım. Enjin'de güzel bir grafik vardı. Ben bu yayın genel olarak grafiğini beğendiğim coinleri anlatıyorum. Enjin'de bir büyük düşüş trendi var. Bakın hani Kasım'dan bu yana şey yapan gelen bir düşüş trendimiz var. Böyle uzun zaman diliminde yayılmış düşen trendlerin kırılımını seviyorum ben. Hani şöyle bir saatlik eskiden saatlik trend kırılımları kovalardım. Çok fake kalırdı. Hatta benimle dalga geçenler de oluyor. İşte trend kırılımı falan filan. Haklı oldukları yerler var. Her trende 3 nokta düşüş trendi var. Kırdı diye girmemek lazım. Önce bazı kurallara bakmak lazım. 3 temas olmuş. 3 temastan sonraki kırılımlar daha güvenli. Mesafe biraz daha uzarsa trendlerde daha güvenli. Yani trendin zaman dilimine bakmak lazım. Ve genelde trendler şöyle bir fake kırılım yapıp buradan içeriye girip şu bölgelerden dönüş yapıyor. Bu trend yapılarında çok var. Şu an baktığımız zaman mesela Enjin iyi bir bölgede ideal bir trade setup'ı var burada. Yani yatırım tavsiyesi değil, alın satın diye söylemiyorum. Oyun projeleri arasındaki biliyorsunuz yeri çok ayrı, kaç yıldır koşturuyor bu Enjin ekibi. Gerçekten oyun alanında o alanı hedefleyip uzun süredir var olan projelerden bir tanesi. İdeal bir trade setup size. Gelin bakalım. Burada bir giriş olduğunu varsayalım. İlk yatay desteğimiz 2.31. Bu desteğin altı stoplu mesela. %6 stoplu. Girdiniz buradan %10 portföyle spot alım yaptınız. %6'lık bir stop yediniz. İşte hesaplıyorum, cüzdanınızın çok ufak bir kısmı, üzmeyecek bir kısmı şey yapabiliyor. Eğer %10, %15'lik alımlar yapıyorsanız mutlaka stop kullanın. Portföyünüz doluysa, boşsa, likiditeniz genişse, çok güvendiğiniz iyi projelerde stop koymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ama bakın stop konusu gerçekten hassas. Ben analiz aralarında biraz da anlatmaya, öğretmeye çalışıyorum. Stopunuzu eğer portföyünüzün likiditenizi esnetemiyorsanız, girdiğiniz üründe tıkalı kalacaksınız ya da bütün paranızla girdiyseniz mutlaka stop koyun. O noktada işte bazen çünkü bir ayıya yakalanırsanız all in girdiğinizde gerçekten dönüşüyor. Yani düşüyor, kalkıyor. Ben çok stopsuz girdim. Düşüyor, oh diyorsun, bakmıyorsun, sekiyor, kurtuluyorsun. Ama bazı dönem oluyor ki böyle psikolojim bozuluyor. Ya kazanmam lazım, dolardasın, stop satmışsın her şeyi vesaire. Diyorsun ki piyasa dönecek işte bir yerden düştü düştü bir şeye gireyim, o böyle kötü psikolojisiyle all in giriyorsunuz bir şeye. Ondan sonra bir dönüyor ayı, piyasa bir gidiyor, oh geçmiş olsun. Sedyeyle ambulansla kaldırmışlar hastaneye. Onun için all in girmemeye dikkat edin. FTT inceleyeceğimiz coinlerden bir tanesi. FTT yeni bir IEO düzenliyor. PSY diye bir token. Melih projeyi araştırdı. Bayağı beğendi. Ben de incelemedim projeyi çok fazla ama Melih iyi diyorsa iyidir. Güzel bir hype yaratabilir. İşte en azından 5-10x'de açabilecek bir IDO olduğunu düşünüyoruz. Bu IDO'ya katılabilmek için FTT alıp stake etmeniz lazım. FTT'nin chartına baktığımız zaman da böyle kocaman bir majör bir yükseliş trendi varmış. Bak burada bir düşen trendi burada kırmış.
Likiditeleri avlamış. Ardından bakıyorsunuz trendin içine geri girmiş ama bak bu trend kırılımında hacim yok. İşte bu trendlerin kırılımlarına mutlaka hacme bakın. Hacim sizi mutlu eder. Hacim önemli. Hacme bakıp teyit almanız lazım. Burada bu trend kırıldı ama kırmızı bir hacim mumu var mı? Buna bakın. Ne yaptık? İçeriye girdi. Şimdi düşene kadar kırdı. Burada key level dediğimiz yani anahtar bir seviye mevcut. Buradaki güçlü direnç, buradaki güçlü desteği görüyorsunuz. Fiyat şu an çok bullish. Şu bölgelerde kapatabilirse evet 2 milyar dolarlık bir girişim fonu başlattı FTX bir de.
Girişim fonu başlattı.
FTT'de dikkat çekmemiz önemli. Spot'ta tutuyorum. Şu bölgenin üzerinde kalırsak hedefleyeceğimiz bölge en azından 65 dolar seviyelerini ben hedefleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim anlattığım bullish yükseliş senaryoları şey olmasın. Yani ben bu konuda hassasım biliyorsunuz. İsterseniz kızın, isterseniz kızmayın. Olabilir, olabilir. Kesin konuşmak diye bir şey yok. Bitcoin tepe taklak giderse yapacak bir şey yok ama marketin stabil seyrinde FTT'ye güveniyorum. Çok fazla söylediğim bir şey değildir bu benim. Onun için FTT bana göre önemli. Illuvium'a bakmak istiyorum. Illuvium da çok iyi bir proje ama istediğim fiyat bölgelerine gelmedi. Illuvium için şu bölgenin üzerine atarsak alım düşünebilirim ya da iyi bir fiyat hareketi oluşursa şu an çok öngörebildiğim bir fiyat aralığı yok. Bu bölgeye gelirse mutlaka alarmım var Illuvium'da. Gerçekten koşturuyorlar çünkü. Sandbox'a gelelim. Sandbox tarafına geldiğimiz zaman da teknik olarak yine bir düşen trend ve trend testimiz gerçekleşmiş. Fiyat bullish yön, market salması yukarı gözüküyor. 5.30 direnç seviyemiz, 5.30'un üzerine çıkarsak da 6.90 seviyesini Sandbox'la hedefliyoruz. Sandbox çok çalışıyor, kendini geliştiriyor. Sandbox'ın küs olduğu kardeşi Mana'ya da buradan bakabiliriz. Mana'da trendin ucunda, bu trend kırılımı Mana için iyi olabilir. Temel anlamda baktığımız zaman çok ciddi bir Metaverse platformu Decentraland ve Sandbox. Bakın bu ikisi şu an en hakim olan platformlardan biri. Dolayısıyla bu iki platform bizim için çok önemli. Bunların mutlaka ben trade ediyorum. Güvenilir projelerdir. Yani bunda terste kalsan üzülmezsin. Niye? Bak geçen hafta Samsung Metaverse deneyimini geldi Decentraland'de yaptı. Şimdi büyük markalar Metaverse'e girmeye çalıştığı zaman işte Samsung gidip biz bir Metaverse yaptık oradayız gibi bir şey diyemiyor. Çünkü bu sektörün dinamiklerine uyum sağlamak zorundasın. Nike CloneX'i gitti satın aldı. Pepsi gitti OpenSea'de NFT'lerini listelemeye başladı. Samsung geldi Decentraland'de entegre oldu. Yarın belki Apple rakip olarak Sandbox'a gidecek. Dolayısıyla da Metaverse platformları çok önemli. Mana'yı da yakından takip ediyorum. Bakın şurada bir kırılım ucu var. Safe bir setup arıyorsanız şöyle bir yol deneyebilirsiniz. Bakın şuradaki trend kırılımı şuradan kaldık. Bunu Şöyle kırdı. İsteyen, risk almak isteyen buradan giriş yapıp şuraya stopunu koyabilir ya da az girdiyseniz, yani miktar çoksa, bakın benim trade'deki taktiğim şudur. Kırılım geldi. Eğer bunu reteste yakalarsam ne ala. En güzel buradaki mum kapanışını bekleyip genelde 4 saatlik mum kapanışlarına bakıyorum. Saat 18.55, fiyat buralara gelmiş. Aha diyorum, bir sonraki mum açılışı yeşil. Mum kapanışı ve retest yakalayabilirseniz çok daha güvenli. Ama işte çok FOMO'yum ben buna. Kırdı diyorsanız buradan girip buraya stop koyabilirsiniz. Miktarınız ne kadar azsa stopu o kadar esnetmek gerekiyor. Ben buraya 100 girdiysem stopumu buraya yazıyorum. İşte 30 girdiysem buraya yazıyorum. 10 girdiysem buraya yazıyorum. Yani hani stop mekanizması böyle çalışıyor bende. Decentraland Mana'yı takip etmeniz şiddetle tavsiyedir. Şimdi gelelim bir token daha. LooksRare'i duydunuz mu? NFT traderların hepsi biliyor. Ama ben NFT'den anlamıyorum. Coin, MetaMask bile kuramıyorum Chrome tarayıcıya. Bir MetaMask kurmaya aciz olduğum için, bir NFT almaya aklım almadığı için buradaki fırsatları kaçırıyorum. Coin alıp satacağım diyorsanız o ayrı. Ama yine her türlü MetaMask kullanmak zorundasınız LooksRare'i almak için. LooksRare şöyle, NFT bilenler biliyor. NFT platformlarının şu an Ethereum'da en büyüğü hangisi? OpenSea. Şimdi OpenSea'ya baktığımız zaman OpenSea'nin %2,5 bir fee kesintisi var. Yani işlemlerden %2,5 alıyor. Ama bunların yanı sıra LooksRare diye bir platform çıktı. Genelde bu Web3 projeleri tokenlarını airdrop yapıyorlar. Diyor ki bunlar şöyle çıktı. OpenSea'de belli bir hacmin üzerinde para çevirdiyseniz o hacmi çeviren kullanıcılara Lux token claim ediyoruz. Bana mesela 8000 dolarlık şey geldi ama ben yani çok abartı NFT aldım sattım. Çok hacim çevirdim. Ama güzel para, 8000 dolarlık bir LooksRare bana claim ettirdiler. Bunlar hem marketingini bu şekilde yapıyorlar. Artık Web3 projeleri adını duyurmak için iyi traderların, paralı traderların airdroplarına şey yapıyorlar. Şimdi baktığımız zaman OpenSea'nin rakibi bunlar ve şöyle bir şey yapmışlar. Bu arada reklam değil ha, yani kendim kullanıcısıyım. Ninja Squad'ı falan da burada verify etti adamlar ve çok destekçileri de çok büyük yani. Neden destekçileri olduğunu da anlatacağım. Mesela bak biz burada verify'ız, doğrulanmış şeyiz. Burada mesela hacim döndürmeye başladık. Şimdi bunların güzelliği arkadaşlar, hem airdrop veriyorlar hem de %1000'e yakın bir APR var. Bakın 0.37 Wrapped Ether kasmışım ben buradan mesela, bana farmdan gelmiş. 484 tane de Lux gelmiş. Tanesi 3.80 dolar civarlarında. 3.40 dolar. Bu 5 dolarlara kadar gördü. LooksRare için tabii ki çok ufak alım isteyen buralardan da düşünebilir. O ayrı bir konu. Ama ben illa güvenli bir bölge, işte güzel bir alım fırsatı bölgesi arıyorum diyorsanız şu bölge Lux için gayet ideal bir bölge. Neden token'la değer verdiğimi de anlatacağım. OpenSea %2,5 fee alıyor. Bir NFT traderların cüzdanlarında şu an Lux var arkadaşlar. Hepsinin cüzdanında Lux var ve bunlar stake'e koydular. Bu ne demek?
Lux OpenSea'yı geçerse burada korkunç bir potansiyel var demek. Neden geçebilir? Kolay değil tabii ki bu. Yani hani biz sadece öngörüdür bu. Ama şöyle bir özellikleri var. Bunlar OpenSea %2,5 kırpık alıyorken bunlar %2 alıyor ve bu %2'yi trade edenlere reward olarak, ödül olarak, Lux olarak, Wrapped Ether olarak vesaire dağıtıyorlar. Dolayısıyla da burada çok hacim dönmeye başladığı zaman Lux token için çok kıymetli olacaktır. Bana airdrop geldi. Üzerine biraz ekleme yaptım. Lux token tutuyorum. Başarılı da buluyorum. Burada bir şansımı denemek için böyle normalde 10.000 alıyorsam bu tarz tokenları 1500-2000 alıyorum. Ben hani bilginiz olsun. Gidip ben böyle çok anlattım, şilledim diye şey yapmayın. Yine altını üstüne çizerek söylüyorum. Girin araştırın. Tweetim var. 2.19'dan paylaştım. İngilizce paylaştım. Hatta ne oluyor diye şaşırdı insanlar. Çünkü NFT, global NFT traderları da beni takip etmeye başladı. NFT ile ilgili İngilizce yazıyorum. Bayağı iyi. Lux'u beğeniyorum. NST'ye bakalım. Bizim rüzgarsız şeyimiz, flamamız, bayrağımız devam ediyor NST'de. Stabil bir gidişatımız var. Koleksiyon değerlendikçe NST için de faydalı olacağını düşünüyorum. İlerleyen dönemlerde staking ve farm getiremezsek single stake getireceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bazı harcamalar için NST utility'lerini eklemeyi planlıyoruz önümüzdeki dönemlerde. Son olarak da beğendiğim tokenlar arasında OVR var arkadaşlar. Wrapped Ether üzerinden bakalım. Şeyi çok stabil değil ama OVR gerçekten bayağı güçlü bir token. Bayağıdır şu fiyat aralığından çıkmadı. OVR'da biliyorsunuz bunu 1 dolarken ben YouTube'da paylaştım. Tutan arkadaşlar var. Tutan arkadaşlar için söylüyorum. Fiyatı şu an 2.29. Baktığımız zaman uzun zamandır böyle stabil, çok böyle şey yapmadan o kadar düşüş yaşadı piyasa. O düşüşe rağmen bu arada şu kadar düştü. OVR'ı da beğeniyorum. İyi bir destek seviyesi arıyorsak 1.80 seviyeleri, 1.90 civarları güzel bir destek seviyesi. OVR tutan arkadaşlar için ben hala tutmaya devam ediyorum Gem Wallet'ımda. Beğendiğim bir coin, beğendiğim bir proje. Sadece projesine, potansiyeline inandığım coinlere yatırım yapıyorum. Startup projeler çok fazla oluyor. Bunlara çok fazla yatırım yapmamaya çalışıyorum. İlgilendiğim, değer yaratabildiğini gözlemleyebildiğim, gerçekten blockchain alanında fark yaratmaya çalışan tokenları alıyorum, yatırımlık tutuyorum. OVR de onlardan bir tanesi. Çok fazla konuştum, çok fazla anlattım. Coinlerin genelinde çok böyle iştah açıcı bir fiyat hareketi yok. Beğendiğim potansiyel olan coinlere şöyle bir göz gezdirdim. Son olarak bir de Kek'e bakalım. Kek için hani çok konuşacak bir şey yok. FTX tarafında majör bir destekti. Tabii ki bunun en dip bölgesi burası değil. Kek BUSD üzerinden bakmamız gerekiyor. Kek'in en büyük grafiğine. Ama buradan baktığımız zaman da artık hani şu bölge ilk patladığı zamanlar hani bu güçlü desteği market çok büyük bir çöküş yaşamadığı sürece Kek'in yaşayacağını ben çok düşünmüyorum. Tabii Büyük de konuşmayalım. Staking DeFi sepetimde benim. Çok sevmiyorum bu lafı ama gerçekten bir sepet yaptım. Auri Single Stake, PNG Single Stake, Kek Single Stake, Atlas Ray Farm Pool'u, Polis Ray Farm Pool'u DeFi ürünlerim bu şekilde duruyor. Son olarak da ENS, bunu da ben çok paylaştım. Çok düştü arkadaşlar. Hani yani şu an bir grafiği olgun değil. Yani bir destek direnç çizemiyorum. Umarım yakınlarda bir yerlerden döner. ENS'de Web3 projesi potansiyeli yüksek. Ethereum Name Service. Ben Ethereum'un gittiği sürece, bu Metaverse Web3 büyüdüğü sürece bir yerden dönüş vereceğini düşünüyorum. Şöyle bir düşen trend çizebiliriz ENS için. Baktığımız zaman şu trendi takip edebiliriz. Almamış olan, takip eden arkadaşlar da bu bölgelerden gelebilir. Şimdi bir de şeylere bakalım. Altına, gümüşe bakalım. Bunlar ne yapıyor, ne ediyor? Gümüşü ben yakından takip ediyorum. Twitter'dan en son paylaştım. Gümüşte bak şu bölgeyi, yeşil bölge bayağı önemli benim için. Bu bölge destek seviyesi. Bu bölge asla bir türlü sürekli sıkıştığı bölge. Burası da kilit bölgelerden bir tanesi. Gümüş 24.7 seviyesi direncimiz. Bu bölge gelirse short pozisyona gireceğim. Bu bölgeye inersek long pozisyona gireceğim. Gümüş tarafında böyle bakıyorum. Altına baktığımız zaman da altın böyle trend üzeri trend yapa yapa gidiyor. Altın içinde bir short bölgesi var. Şu bölge benim için 1855 seviyesi, bir short denemesi yapabilirim. Şu bölgede 1880 seviyesi de stop seviyesi olur. Şöyle baktığımız zaman %1.3 şeyi var. FX işlemlerimi, altınımı, gümüşümü ben Prime üzerinden açıyorum. Buradan gelip işte istediğiniz pariteyi, altınsa altın, gümüşse gümüş, buradan seçip işlemleri yapabiliyorsunuz. Altın, gümüş, Türk lirası para birimlerini trade ediyorsanız kullandığım platform FX işlemleri için burası. Takır takır böyle hızlı hızlı anlattım. Zaten dediğim gibi bu dönem biraz daha NFT'lerde bir boğa yaşanıyor. Yani kripto tarafında çok büyük bir boğa yok. Mesela şey tarafına bakalım. Bakın bunlar mesela token açıkladılar. Hani aktiviteye bakın. Bugün böyle bayağı deli gibi bir hacim girmiş, 125 tane. Bu bir dönem 1.5-2 Ether'lerden satılıyordu. Şu an 0.4'lerden tekrardan pumplamaya başladı. Bunun da sebebi Peaceful Groupies şey açıkladı, token açıkladı. Bir token çıkarttılar bugün. NFT piyasasında token prim yapan bir şey. Şöyle bir token çıkarttılar. Dolayısıyla da Peaceful Groupies biz Community Wallet'la da aldık. Yani Ninja Squad'ın community şirket kasasıyla da aldık. Güzel bir potansiyeli var. Artı çok güzel bir koleksiyon. Komünitesi destekliyor. Mesela Peaceful Groupies iyi gidiyor bu ara. Watchlist özelliği geldi OpenSea'ye. Burada mesela bakın yine Community Wallet'la aldığımız Dead Fellas var. Dead Fellas'da 1.7'lerden 2.2'lere kadar 2.35 olmuş. Bunu mesela biz Community Vault'tan 1.7'den aldık. Şu an 2.3. Yani gördüğünüz gibi ciddi bir hacimlenme var arkadaşlar. Siz NFT'lerle ilgilenin veya ilgilenmeyin. Hani bu sonucu değiştiremezsiniz. OpenSea'nin genel bir NFT markete bir bakalım ne durumda. Gördüğünüz gibi aylık hacim şu an ayın 14'ü ATH yapmak üzere, daha ayın yarısı. Bugüne kadar OpenSea'de dönen hacmi tek ayda yakaladı. Günlük hacme baktığımız zaman NFT'lere ciddi bir para akışı, para kayışı var arkadaşlar. Yeni marketplace'ler geliyor, popülerleşmeye başladı. Gerçekten büyük hacimler dönüyor yani. NFT'lerde ciddi bir boğa var ama NFT'lerde neydi olay? Komüniteye bakıyoruz arkadaşlar. Komünite ne derse o olur. Yani burada bakın 10.000 insan var. Ninja Squad özelinde konuşalım. 9000 NFT var. 3200 holder var. Bakın NFT'leri öncelikle hem Ninja Squad için hem genel. Şimdi bu bir long, uzun vade proje. Yani Ninja Squad bizim kendi koleksiyonumuz ama baktığımız zaman bir işte flip projesi değil. Yani böyle bir rapçinin çıkardığı sadece adı var bir şey değil. Bizim değer yarattığımız, holderlara elimizden geldiğince faydalı olmaya çalıştığımız ve en azından işte kendi token'ımız var. Holderlarımıza günlük token dağıtılıyor. Bu token'la eğitim satın alınacak. İşte ileride Learn to Earn oyun mekaniğini denemeye çalışacağız. Mesela bu ilk olan bir konsept. Bu konsepte uygun bir öğrendikçe para kazan, token kazan mantığını yapmak istiyoruz. Aynı zamanda Discord'da holderlarımıza erişim sağladığımız birçok kanal var. Ciddi bir bilgi akışı var. Komünitemiz sağlamlaşmaya başladı. Dolayısıyla da bu bir long term proje. O yüzden mesela bu tarz projeleri 0.1'e aldın, 0.15'e satmak mantıklı değil. Zaten 100 dolar fee ödüyorsun. OpenSea'ye %2 veriyorsun. Bize %6 veriyorsun. Ne oldu? Zaten 0.1'e aldın, 0.14'e geldi maliyet satman. Hani 30 dolar için, 50 dolar için satılacak şeyler değil NFT'ler. Çünkü ne demiştik? Baktığımız zaman bunlar da 0.1'e çıktılar. Doodles da 0.1'e çıktılar. CyberKongz da 0.1'e çıktılar. Ama baktığımız zaman 11 Ether floor, 9 Ether floor. Bu fiyatlara nasıl gelebiliyorlar? Bu 3200 holder elindeki NFT'yi 300-500 dolar için değil de biz büyük bir fiyat olana kadar elimizdekini satmıyoruz diye karar verirse bunun fiyatı 10 da olur, 15 de olur. Çünkü NFT dünyasında o kadar saçma sapan koleksiyonlar, o kadar saçma sapan fiyatları gidiyor ki çünkü işin mekaniği çok basit. 3200 tane holder var. Bunlar 9 Ether'den listelemeye başlasın. Hepsi 9 ve üzeri koysun. O zaman girecek insan mecbur 9 Ether'den alacak. Çünkü büyük komünitelere her zaman insanlar girmek istiyor. Yani şimdi mesela bizim koleksiyonumuz 5 Ether olduğu zaman millet alnına kazıyacak. Niye? Çünkü işte ne 15.000 dolarlık profil fotoğrafı. Yani bu NFT'lerde birazcık bu flex, bu hava atma işi var çünkü. O yüzden NFT'leri böyle 10, işte 100 dolar, 200 dolar kazanayım gözüyle bakmayın. Artını beğendiniz, sanatını beğendiniz, koleksiyonu alacaksınız. Projesine, komünitesine bakacaksınız. Komünitenin içine gireceksiniz. Oradaki vibe çok önemli.
İşte kullanıcılar orada olmaktan mutlu mu? Güzel bir sohbet akışı var mı? Çünkü bir süre sonra insanların böyle çıkmak istemeyeceği bir yer haline geliyor. Orada yüzlerce insanla tanışıyorsunuz. İşte doktoru var, avukatı var, şarkıcısı var, YouTuber'ı var, şeyi var, osu var, busu var, analisti var vesairesi var. Şimdi her türlü bilgi akışının olabileceği, para konuşulan, para kovalanan bir grup. Şimdi gidip normalde bir public bir Telegram grubuna girdiğiniz zaman her tip adam var abi. Her tip adam var. Öğrencisi de var, bir kuruş parası olmadan akşama kadar coinleri boklayan da var, şey yapan da var. Ama NFT komüniteleri biraz daha iyi çünkü hani bir NFT'ye para veriyor olmak biraz biraz daha bir bakış açısı gerektiriyor. O kesimle birlikte olduğun zaman bir filtrelenmiş oluyor. Geçen hafta 0.09'duk. Şu an 0.18'lere kadar çıktık. Bizim grafiğimizde de bakalım bu arada. Bizim grafiğimizde cayır cayır. Floor fiyatımız ayrı. Ama pahalı NFT'lerimiz de rare parçalarımız da iyi fiyatlardan satılıyor. Average fiyatımız 0.30'lara geldi. Güzel baktığımız zaman hani aktivitemiz her zaman var. İşte geçen gün 140 tane, 35 tane, 50 tane NFT'lerimiz satılıyor. Dolayısıyla da NFT tarafına bir göz gezdirmenizi öneriyorum. Ben Ninja Squad şillemek için anlatmıyorum. Başka komüniteler de var. Ama gerçekten bir NFT satın alıyorsanız Discord'daki vibe'ı çok önemli. Çünkü komünite fiyatı belirleyen şey. İçeride insanın hiçbir fayda görmediği, yani bu NFT'yi aldım ama ne işe yarayacak, ne yapacağım ben diyebileceğiniz şeylere çok bakmamak lazım. Ya çok iyi bir artı olacak, gerçekten müthiş bir sanat değeri olacak ya da çok güçlü bir komüniteyi barındıracak. Bu çizgiyi iyi belirlemeniz gerekiyor. Onun dışında NFT'lerle alakalı öğrenmek istiyorsanız, ben bu sektörü incelemek istiyorum diyorsanız NFT eğitimi çektim ben ücretsiz 10-12 bölüm 1,5 saat kadar akıyor gidiyor arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. NFT'leri iyice öğrenebilirsiniz. Doodles evet, yani vibe'ından ve içerideki yatırımcısından dolayı. NFT'lerde de olayımız aslında şey olmalı arkadaşlar. Yani yeni Doodles'ı bulmak olmalı. Yani ben NFT aldım 0.1'e 0.2'ye sattım. Hani bu böyle bir şey değil. Alıyorsanız abi dediğim gibi hep söylüyorum. Alacaksın 0.1'e 0.2'ye işte 1, 2, 3, 5, 10 Ether. Bu fiyatlara sattığın zaman bir başarı oluyor yani. NFT'leri konuştuk, kriptoları konuştuk genel olarak. Peaceful Groupies'den bahsetmiştim. CyberKong VX 1.4'ten çıkmıştı. 1.4'ten paylaşmıştım hatırlıyorsunuz. 2.55'lere geldi. Bu da CyberKong'ların Voxel koleksiyonu. Tabii şu an fiyatı arttı, bu saatten sonra almak risk. Ama bunların da işte bir oyun çıkacak. Oyunda kullanılacak karakterler. Mesela onun suyu ısınmaya başladı bu ara. O yüzden yükseldi. VX tutan arkadaşlar da 1.4'ten beri benimle birlikte alıp tutan arkadaşlar var çünkü. 3.8 civarına ben listeledim. 3.8 civarına satarsa alacağım. Bir de NFT'lerle ilgili son olarak asla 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 canınız pahasına aldığınız NFT'yi floor fiyatın altına koymayın arkadaşlar. Bu çok aşağılık bir davranış NFT camiasında. Bu işi yapıyorsanız kendinize de komüniteye de zarar verirsiniz. Şimdi sen bunun floor fiyatı 2.55 ya. Sen bunu gelip 2.54'e koymakta özgürsün. 2.53 buçuğa koymakta özgürsün. Hadi 2.50'ye koydun. Hani koyma ama Özgürsün. Ama gelip 2.55 olan floor olan NFT'yi 2.40'a koyma, 2.30'a koyma. Yani fiyatı dumplamak bu. Kasıtlı olarak kendiniz dumplıyorsunuz. NFT'lerinizi dediğim gibi floor'un böyle 2.54.9, yani 1 milim koyarsanız fiyatı düşürmemiş olursunuz. Çok NFT tutuyorsanız da 10 tane aldınız, yürüdü gitti. O NFT'leri de 3 tanesini listeleyin floor'a mesela 54 8, 54 7, 54 6 satılsın, yenilerini ekleyin. Satılsın, yenilerini listeleyin. Hem kendinizin NFT'leri satılmasına engel olursunuz, hem komünitede hold eden kullanıcıları mağdur etmiş olursunuz. Bu hareketi NFT'lerde yapmayın. Çok fazla acemi olan NFT'lerle ilgilenen arkadaş geldi piyasaya. Mesela bizim Discord'umuza her gün yeni katılan birileri geliyor. Onlar da <clears throat> elimizden geldiğince NFT'leri öğretmeye, kriptolarda bildiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Yani NFT'lerdeki hedefimiz bu olmalı arkadaşlar. Uzun lafın kısası hem kripto konuştuk hem NFT konuştuk. NFT'lerdeki hedefimiz kriptolar gibi, coinler gibi %10 alayım, %20 kar edeyim. Burası böyle bir şey değil. Beğendiğiniz, ben burada takılırım, bu NFT'nin sahibi olduğum için bu grupta takılmaktan keyif alırım dediğiniz komünitelere, güzel artı olan NFT'lere yatırımınızı yapın. Hiçbir şey yoksa orada kazanacağınız dostluk, arkadaşlık, bilgi akışı size fayda sağlayacaktır. Onun dışında 300-500 dolar kar etmeyi gözlemleyen arkadaşlar çok NFT'lere bence bulaşmasın. Çünkü bazı koleksiyonlar başarılı olamıyor. Yani çünkü bu NFT'lerde var ya, WAGMI WAGMI diye bağırılıyorlar ortada. Biz de yapıyoruz. İşte we are gonna make it. Başaracağız ya da işte not gonna make it, NGMI, bu NFT literatüründen bahsediyorum. Bazıları başaracak, bazıları başaramayacak özetle. Başaramayacak olan koleksiyonların floorları çöpe gidiyor. O zaman gidip de NFT'ler scam diyemezsin. Burada böyle bir sistem var, yani böyle bir ekosistem var. Onun için GMI olan, başaracak olan projeleri seçerseniz çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Burada çok büyük başarı hikayeleri var çünkü. Ben her zaman söylüyorum, NFT'ye inanmıyor olabilirsin ama sermayen el veriyorsa mutlaka birkaç tane NFT alıp bu deneyimi yaşamakta fayda var. Çünkü biz kabullensek de kabullenmesek de kriptolar herkes için kolay değil, herkes giremiyor ama NFT'ler kolay, eğlenceli ve zevkli bir sektör. Yolun çok başındayız. Bu teknoloji trade kısmını geçtim. NFT teknolojisinin getireceği özellikler çok büyük, çok başka. Bunları gözden geçirmek lazım diyorum. NFT ve kripto ortaya karışık videomuzu böyle sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize.